Mersin Milletvekili Sayın Alpay Antmen. Buyurunuz Sayın Antmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, adaleti kalmayan bir ülkede ceza infaz üzerine kanun yapmaya çalışıyoruz. Siz istediğiniz kadar kanun çıkartın, adil, tarafsız ve halkın yararına olmayan kanunlar kağıt üzerinde kalmaya ve günü gelince tarihin çöplüğüne atılmaya mahkumdur. Biz bu arada aslında teklifin altıncı maddesinde konuşacaktık ama belki de bu kanun teklifinin en iyi ve en yararlı maddesi eksikliklerine rağmen geri çekilmiş oldu ve e, bu nedenle de artık genel konuları konuşmamız gerekiyor. Değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce buradan tüm ülkeyi ilgilendiren çok önemli bir hususa değinmek istiyorum. Seçim bölgem Mersin Limanı'nda bugün bir ton civarında kokain yakalandı. Yani Türkiye'de bir yılda yaklaşık bir buçuk ton kokain yakalandığı düşünüldüğü takdirde tek seferde neredeyse bir yılda bir yerde yakalanan ve en büyük e, kokain yakalanmış oldu. Burada uyuşturucuyla mücadele eden kolluk kuvvetlerimize şükran borçluyuz. Ancak anlaşılıyor ki onların fedakarca yaptıkları operasyonları zayi eden bir uluslararası uyuşturucu mafyasıyla karşı karşıyayız. Defalarca sorduk ama yanıt alamadık. Buradan tekrar soralım. Venezuela ve Panama'dan Türkiye'ye gelen yaklaşık beş tonluk kokainin sahipleri kim? Uyuşturucunun İzmir ve Mersin'e gönderdiği adreslere neden operasyonlar düzenlenmedi? Kimler bu operasyonu engelliyor? Türkiye'de kim ya da kimler bu büyük kokain sevkiyatının içerisinde yer almaktadır?
Ceket,
Bu soruların yanıtını alana kadar ve gençlerimizi bu pislikten korumak için sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
kısa kollu ceket gibi bir şey oldu o. Hani ceket giyecek
Değerli milletvekilleri, ceza infaz kanunu değişikliklerini görüşüyoruz.
yani gömlek falan olsa ben zaten böyle sanki, sanki yani desen olur mu ben onu onaylamam.
Bilinmelidir ki devletin temeli adalet, adaletin temeli ise savunmadır, yani avukatlardır. Avukat davanın tarafı değildir. Avukat ne boşanmanın tarafı, ne borcun sebebi, ne de uyuşmazlığın kaynağıdır. Avukat adil yargılamanın sağlayıcısı ve savunma hakkının temel direğidir. Ama dün gördük ki bu ülkede kendini bilmez bir şehir eşkıyası sadece görevini yapmaya çalışan bir avukatı görevi nedeniyle silahla, ölümle tehdit edebilecek kadar cesareti kendinde buluyor. Bu şehir eşkıyasının avukatı öldürmediğine sevinmeli miyiz? Durum bu kadar vahim mi? Artık şu ülke için kadına şiddeti, sağlık çalışanlarına şiddeti, avukatlara şiddeti, çocuklara şiddeti, hayvanlara şiddeti durdurmak için gerçekten bir şey yapmayacak mısınız? Hep mi holdinglerin istediklerini yapacaksınız? Hep mi mafyanın istediklerini yapacaksınız? Hep mi tarikatların istediklerini yapacaksınız? Hep mi Amerika'nın, Rusya'nın, Katar'ın istediklerini yapacaksınız?
Ne zaman güçlüden, zenginden yana olmayı bırakıp yoksuldan, ezilenden, garibandan, mazlumdan, kimsesizden yana olacaksınız? Ne zaman işçiden, emekliden, köylüden, gençlerden ve kadınlardan yana olacaksınız? Ne zaman Türkiye'den yana olacaksınız? Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm diyorsunuz ama ormanı, suyu, havayı, boğazı Katarlara peşkeş çekmekten, doğayı öldürmekten vazgeçmiyorsunuz. Ülkemiz için ölmüyorsunuz, hiç kimse ölmesin ama ülkemizi öldürüyorsunuz. Tüm bu sorunlar için ilk seçimden sonra siz sandıkta gidince bizim tarafımızdan bu sorunlar çözülecek. O yüzden bir an önce sandık diyoruz. Değerli milletvekilleri, cezaevlerini geziyorum. Cezaevi açmakla övünüyorsunuz. Biliyor musunuz ya da umurunuzda mı bilmiyorum ama cezaevlerinde pek çok sorun var. Elektrik pahalı, kantinlerde ürünler pahalı geliyor. Yemeklerden şikayetler var. Çıplak arama, dayak gibi çok ciddi, çok acı iddialar var. Bunları neden düzeltmiyorsunuz? Bunları düzeltmek için neden hiçbir şey yapmıyorsunuz? Mahpus olmak kişinin temel hak ve özgürlüklerinin ortadan kaldırılması demek değildir. Ben burada bir şey daha söyleyeceğim. Neden cezaevi personelini güvenlik sınıfına almıyorsunuz? Cezaevi personeli neden bekçiler kadar maaş alamıyor? Neden cezaevi yöneticilerine üç bin altı yüz ek gösterge hakkı vermiyorsunuz? Ya yeri gelmişken soralım. Atanamayan öğretmenler, atanamayan sağlıkçılar, atanamayan milyonlarca genç sizi hiç üzmüyor mu? İktidar olmak demek ne demek? Garibanın, mağdurun, işçinin, emekçinin, emeklinin yanında olmak demek. Tabii haklısınız. Siz beşli çeteyi doyurmaktan işsizliğe çare bulamıyorsunuz. Türkiye'nin sorunlarına eğilemiyorsunuz. Teşekkür ederim. Genel kurulu saygıyla selamlarım.